Baby, let's go.
Herkese günün ikinci videosundan selamlar dostlar. Bu videoda önümüzde güncellemede, yani iki nokta iki güncellemesiyle beraber oyunumuza gelecek olan Dodge araçları hep beraber izleyeceğiz ve Dodge araçları yanı sıra yanında gelecek diğer öğelere de beraber bakacağız. Bu araçlarda öldürme mesajı da olacak. Oyunda ilk defa bir araçta öldürme mesajı olacak. Hazırsanız videoya geçmeden önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Videoya geçelim. Arkadaşlar böyle on beşinci sezonda gelecek silahlar ve emojilere gösteriyor ilk başta. Önümüz sezonun ikinci Royal Pass'inin de kıyafetleri var. Ama şöyle bir durum var. Henüz daha bunlar yüklenmiş değil. Aşağıda isimlerini görebiliyoruz. Sadece yüklendiği zaman zaten bununla ilgili bir, bir, bir video daha yaparız. Orada daha detaylı izleriz. Bu ilk tanıtım olarak düşünün. Birazdan araçları inceleyeceğiz. En önemli kısım. Araçlar yine üçüne beraber gelecek. U A Z'a gelecek, Dacia'ya gelecek ve Kupa gelecek. Öldürme mesajımız bu şekilde. Gayet güzel bir öldürme mesajı olacak. Umarım basit çıkar. Bizi McLaren'daki gibi zorlamaz. Gayet güzel öldürme mesajları var arkadaşlar. Şeylerin. A V M olarak gösteriyor. Bunu da anlayamadım ne olduğunu. Uçak simgesi var ama A V M öldürme mesajı olarak gözüküyor. Boğazında kaplamalar dediğim gibi daha gelmedi. Geldiğinde beraber tekrardan onun videosuna da bakarız. Böyle olacak büyük ihtimal öldürme mesajı. Onu gösteriyor. U A Z'ın Dacia'nın öldürme mesajları birbirine göre değişiyordur diye düşünüyorum. Veya renklere göre öldürme mesajı da değişiyordur. Büyük ihtimal burada onu görüyoruz. Evet. Bu da mesela aynen dediğim gibi. Hani üç paraya aldığımız aracın öldürme mesajıyla bir paraya alınan aracın öldürme mesajı aynı olmayacak. Bunun öldürme mesajı da güzelmiş bu arada.
Öldürme mesajı da iyi. Daha net halini buradan gösteriyor aynı. Şu an çözdük olayı. Öldürme mesajı net hali buradan gözüküyor. Bu iki para vererek aldığımız şey. Aynen öyle olacak. üç paraya bir araç alınacak, iki paraya bir araç alınacak, bir paraya bir araç alınacak büyük ihtimal. İki paraya alınan aracın öldürme mesajı da bu olacak. Öldürme mesajı da öldürme mesajı da gayet iyi bence. Sizin düşünceniz nedir bilmiyorum ama bu da bir paraya alınan kupun öldürme mesajı olacak büyük ihtimal. Bu öldürme mesajı iyi. Ya öldürme mesajları gayet beğendim bu arada. Gelecek olan aracımız bu. Şeye, Dacia'ya. Toros'a gelecek olan araç bu. Diğerlerinin daha nasıl bir şey olacağı belli değil ama Toros'un hangi araç geleceği belli. Bunlarda da yine diğer kaplamalardan olacak. Bu arada büyük ihtimalle spor aracını getirirler. Evet, bu videomuzda bu kadardı. Yani yeni sezonda gelecek olan araçları hep beraber inceledik. Öldürme mesajlarını ben beğendim. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizce nasıl öldürme mesajları ve basit çıkar. Basit çıkarsa değerli izleyicilerime de bir güzellik yapmayı düşünürüm. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.